Ben Efzud. Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün bin dokuz yüz seksen model bir M G ile karşı karşıyayız. M G G T modeli. Biraz araştırdım. Bu araç, e, birkaç farklı versiyonda üretilmiş. Şu anda Milas Havalimanı'nda, e, gümrük sahasına bırakılıp terk edilmiş bir araç muhtemel bu. Bu gördüğümüz araç kupe tasarımlı. Yani bunun kabriyoları da var. Farklı motor seçenekleri de var. bin dokuz yüz altmıştan bin dokuz yüz altmış ikiden bin dokuz yüz seksene kadar üretilmiş. Bu son hali. Ee, bundan önceki kasalarında bu özellikle Amerika pazarına satılabilmesi için plastik tampon yapılmış. Daha önceki versiyonlarında demir tamponlar var. Tabii bir arabayı da biraz yerden yükseltmişler. Daha önce spor otomobil olduğu için spor otomobiller yere daha yakındır. Bunu Amerika pazarına satabilmek için yerden biraz yükseltip plastik tampona çevirmişler. Oradaki kaza testlerinden geçebilmesi için ki o zamanlarda görüyorsunuz kaza testleri, e, eski arabalarda da yapılıyormuş. Şöyle motorunu biraz yakınlaştırıp baktım ama çok anlayamadım. Şu eski tip motorlarda pek, e, çözemiyorum. Bagaj kap şeyi depo, depo kapağı arkada. Onu görüyoruz. Genel hali fena durmuyor. Tabii ki kozmetik ihtiyaçlar olabilir. Şimdi bu aracın V sekizi falan varmış. Yani yarış otomobili diye geçiyor. Zaten firmada kurulduğu günden beri spor otomobil üretiyor. Ee, bir sekiz motor, dört silindir. Fena durmuyor. Görüntüsü iyidir. Tabii bu klasik araç arkadaşlar. Klasik araç, e, şeyde olur. İhalede çıkar. Buna denk geliyoruz. Şurada da ilk defa böyle bir şey görüyorum. Adam adını yazmış buraya. Sağ olsun. Yani dört silindir, yüz seksen bin sekiz yüz motor, altmış sekiz K V demiş. Benzinli. Araç çalışmıyor demiş bu arada. Çalışır. Benzinli araçlar sürekli çalışır. Bunu çalıştırmanın taktikleri var. Karbüratörden, e, besleme yapıyorlar. Öyle çalıştırıyorlar. Yakıt sprey falan bir şeyler sıkıp çalıştırıyorlar. Şimdi bu kilometre de muhtemelen bunun orijinal kilometresi değil. Bir tur dönmüştür diye tahmin ediyorum. Bu aracı kim alır? Bu aracı arkadaşlar koleksiyonerler alır. Kesinlikle satılır. Burada kalmaz bu. Bu aracın meraklısı veya koleksiyonda görmek isteyen birileri olacaktır diye tahmin ediyorum. Videoyu çok uzun tutmayacağım. Bu aracın fiyatında da, e, dört yüz elli bin liradan satışa çıkıyor. Bu aracın değeri emin ol ki çok daha fazladır.
Şimdi bu kadar arkadaşlar. Sizler de e, kanalımızda güzel videolarımız var. Farklı içerikte videolar da çekmeye çalışıyorum. Genellikle e, kazandığımız, beraber e, karlı videoları paylaşmaya çalışıyorum. Bununla alakalı videolar çekeceğim. Bu arada kendi bir aracım daha var. İlk aracım. Gümrükten aldığım. Onu da paylaşacağım. Onun da bir kısa videosunu yapacağım. Şimdi bu kadar arkadaşlar. Kanalımızı beğenmeyi, paylaşmayı, beğenileri unutmayın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.